Şekildeki gibi aralarında D uzaklığı olacak şekilde tutulan özdeş K ve L kürelerinin yükleri artı iki Q ve artı dört Q'dur. Bu durumda kürelerin birbirlerine uyguladıkları elektriksel kuvvet F'tir. Küreler bir yalıtkan aracılığıyla birbirine dokundurulup aralarındaki uzaklık D bölü iki olacak şekilde tutulursa birbirlerine uyguladıkları elektriksel kuvvet e, kaç F olur? Şimdi ilk durumda, yani bu durumda birbirlerine uyguladıkları kuvvet F eşittir K çarpı iki Q çarpı dört Q bölü D karedir. <clears throat> Bu da sekiz K Q kare bölü D kare yapar. Bu F'e eşit. Küreler özdeş, birbirlerine dokundurulduklarında toplam yük artı altı Q olur. Bunu paylaşırlar. Artı üç Q artı üç Q olarak. Aradaki uzaklıkta D bölü iki olursa birbirlerine uyguladıkları kuvvet F üssü eşittir. K çarpı üç Q çarpı üç Q bölü D kare bölü dört. Bu da otuz altı K Q kare bölü D kare yapar. Bu durumda F sekiz K Q kare bölü D kareye eşitse F üssü otuz altı F eşittir sekiz diyelim. Taraf taraf oranlarsak F üssü eşittir otuz altı bölü sekiz F yapar. ikiye bölersek on sekiz bölü dört, tekrar ikiye bölersek dokuz bölü iki F yapacaktır. Doğru cevap C seçeneği olur.